Çok değerli Berat TV izleyicileri, Allah'ın adıyla programıma başlıyorum. Resuller Resulü, alemlere rahmet olarak gönderilen Hz. Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimiz'e salatü selam ederek programıma başlıyorum. Allah nasip ederse bundan sonra hafta arası 5 gün Hadisler ve Hayatımız adlı programda beraber olacağız. Genellikle bu programda ahlaki değerlere, iyi insan olmanın şartlarına değinmeye çalışacağım. Ahlaklı bir Müslüman, güzel bir Müslüman, güzel bir insan nasıl olunur? Hz. Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimizin mübarek hadislerini sizlere arz etmeye çalışacağım. Bu ilk programımızda iyilik kavramı üzerinde durmak istiyorum. Bundan sonraki programlarımızda iyi Müslüman olmanın vasıfları nelerdir? Onları sıralamaya çalışacağım. İyilik bir insanlık idealidir. Her insan iyisin denilmesinden hoşlanır. Her toplum iyi insanlara sahip olmayı arzu eder. Her sistem kendisine bağlı olan insanların iyi olmasını, problem çıkarmamasını arzu eder. Çünkü iyilik insanın hamurunda vardır, mayasında vardır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadisi şeriflerinde El hayru adetun ve şerru lecacetun. Hayır asıldır. Yani insanın mayasında var olan şeydir aslında. Şerler, kötülükler, kötü huylar ise sonradan kazanılır. Diğer bir hadisi şeriflerinde her doğan çocuk İslam fıtratı üzerine doğar. Yani İslam'ı kabule müsait bir halde dünyaya gelir. Ancak o çocuğun ebeveyni, anası babası onu ya Mecusi ya Hristiyan ya başka bir din üzerine yetiştirir. Buradan da anlaşılıyor ki insanın hamurunda, mayasında asıl olan iyiliktir. Kötülükler daha sonra çevreden, eğitimden kazanılıyor, elde ediliyor.
Bu açıklamadan sonra iyi insan kimdir? Bu sorunun cevabını aramaya çalışalım. Bunun da farklı eğitimler, farklı metotlar, farklı anlayışlardan kaynaklanan farklı tarifleri vardır. Bazılarına göre iyi insan, üretken insandır. Çok çalışan, çok kazanan, çok vergi veren insan iyi insandır. Bazılarına göre ise iyi insan, insana değer veren, insanı değerlere saygı gösteren kişidir. Bizim anlayışımıza göre iyi insan elbette ki budur. Çünkü Hz. Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimiz bir hadisi şeriflerinde فَأَعْطِ كُلَّ ذ۪ي حَقٍّ حَقَّ, her hak sahibine hakkını ver. Yani insanın üzerinde Allah'ın hakkı var. Ailesinin hakkı var, eşinin hakkı var, çocuklarının hakkı var, çevresinin hakkı var. Arkadaşlarının, dostlarının hakkı var, nefsinin hakkı var. Bir insan her hak sahibine hakkını verebiliyorsa, işte o iyi insandır. Bakara suresinin 177. ayetinde iyiliğin vasıfları zikredilir. İyi bir insan olmanın, iyi Müslüman olmanın vasıfları zikredilir. Bu ayeti kerimenin nüzul sebebi Yahudi ve Hristiyanların kıble konusunda ortaya attıkları tartışma olmuştur. Yahudiler ibadet ederken yöneldikleri cihetin, kıblenin daha üstün olduğunu, Hristiyanlar kendi kıblelerinin daha üstün olduğunu iddia ederlerken bu ayeti kerime nazil olmuştur. Tam da kıblenin Kudüs'ten Kabe'ye döndürüldüğü günlerde bu ayet nazil oluyor. Ve Yüce Mevlamız "Leysel birra en tuvellu vucuhakum qibelel meşriki vel mağrib." İbadet ederken yüzünüzü doğuya batıya çevirmeniz iyi bir insan olmanıza kafi gelmez. Velakinnel birra men amene billahi vel yevmil ahiri vel melaiketi vel kitabi ven nebiyyin. Ama gerçek iyilik Allah'a, ahirete inanan insanın ortaya koyduğu iyiliktir. Kitaplara, peygamberlere inanan insanın yaptığı iyiliktir. Ve akâmes salate ve atez zekâ. Namazı ikame eden, namazı kılan, zekatı veren.
Ve ayetin devamında ayetin metninin hepsini okumayayım. İnfak eden insanlar, ahde vefa gösteren insanlar, ibadet konusunda sabır gösteren insanların ortaya koyduğu iyiliktir. Bu ayeti kerimeden elde ettiğimiz sonuca göre üç noktaya işaret ediliyor. İyi insan olmanın üç vasfına işaret ediliyor. Bunlardan birisi iman, sağlam bir inanç. Çünkü her şeyin aslı, temeli budur. Hz. Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz, Ra'sul emri el-İslam, İşin temeli İslam'dır. Ve amuduhu es-salah, direği namazdır. Yani İslam'ın direği namazdır. Ve zirvetü senamihi el-cihad, zirvesi ise cihad ibadetidir buyuruyor. Temel sağlam olmayınca sağlıklı bir bina yükseltmenin imkanı yoktur. Bunun için önce imana işaret ediliyor. Sonra infaka işaret ediliyor. Zaten Bakara suresinin daha ilk ayetleri infakı ele alıyor. İmandan sonra infak, yetimlere infak, fakirlere infak, akrabalara infak, zekat ve nafile sadaka. Üçüncü şart ise ibadet, sabır, vefa. Demek ki bu vasıflara sahip olmayan insan, ibadet ederken ister doğuya doğru dönsün, ister batıya doğru dönsün, ister Kudüs'e doğru namaz kılsın, ister Kabe'ye doğru namaz kılsın, bu Allah katında bir değer ifade etmez. Yani Allah katında bir değer ifade etmez derken, bunların hiçbir kıymeti yok demek istemiyoruz. Elbette ki ibadet vazifesini insan yerine getirmiş olur ama dört dörtlük bir Müslüman olamaz. Halk arasında şöyle bir tartışmaya zaman zaman şahit oluruz. Bir adam var, Allah'ın emirlerine riayet ediyor, çok dindardır. Beş vakit namazını kılıyor, hatta beş vaktin üzerine beş daha ekliyor. Bakıyorsunuz, kulların haklarına riayet edemiyor. Sosyal münasebetlerinde kırıcı oluyor. Hak, hukuk yiyor. Bunlara riayet etmiyor. Bir adam da var, İnsanların hukukuna riayet ediyor ama Allah'ın hukukuna riayet etmiyor. İbadet yapmıyor. Çoğu zaman işte efendim bu mu daha iyi, bu mu daha iyi gibi bir tartışma açılır. Yani ben Allah'a karşı kulluk vazifemi yapmıyorum ama kimsenin malında gözüm yok, makamında gözüm yok. Kimsenin ırzına dil uzatmam. Ben daha iyi insanım, ben daha iyi Müslümanım gibi savunmalara geçilir.
Bana sorarsanız ikisi de iyi insan değildir. Neden? Çünkü Allah'ın hukukuna riayet eden bir insan kulların hukukuna nasıl riayet edemez? Etmezse nasıl iyi olabilir? İnsanların hukukuna riayet eden bir insan Allah'ın hukukuna nasıl riayet edemez? Allah'ın hukukuna riayet etmezse nasıl o insan iyi insan olabilir? Demek ki فَأَعْطِ كُلَّ ذ۪ي hakkın hakka, her hak sahibine hakkını ver hadisini hatırlayacak olursak, bir Müslümanın iyi Müslüman olması, iyi insan olması için hem Allah'ın hem de insanların hukukuna riayet etmesi lazım. İyi insan, iyi Müslümandır. İyi Müslüman olmadan toplumda iyi insan olmanın imkanı da yoktur. Sözün burasında sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin iyilik hakkında ki bir iki hadisiyle devam edelim ve sohbetimizin sonunu bu güzel hadislerle noktalamış olalım. Hz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz şöyle buyurmuşlar. Rahimallahu abden semhan izâ ba'a, semhan izâ iştera, semhan izâ qada, semhan izâ iqtada. Allah şu kula merhamet etsin ki o insan aldığında da verdiğinde de, yani bir şeyi satın alırken de, bir şeyi satarken de, birisine borcunu öderken de, borcunu isterken de hep iyilik tarafını, kolaylık tarafını tercih eder. Yani hep kolaylık tarafını tercih eden, müşkül pesent olmayan, merhametli olan insana Allah rahmet eylesin diyor. Allah'ın rahmeti o insanın üzerine olsun. İşte iyi insan budur değerli dinleyenlerim. Borç alırken de, borcunu öderken de, birisi kendisinden borç almışsa onu isterken de, bir şeyi satarken, alırken daima kolaylık tarafını tercih ediyorsa bir insan, o mükemmel bir insandır. Bir diğer hadisi şeriflerinde ise şöyle buyuruyor aleyhissalatü vesselam Efendimiz. İnne hâzel hayre hazâinu ve litilkel hazâine mefâtihu. Fetuba li abdin cealehu'llahu azze ve celle miftahan lil hayri miglâgan lişşer ve veylun li abdin cealehu'llahu azze ve celle miftahan lişşerri miglâgan lil hayr. Şu kula müjdeler olsun ki Allah onu hayrın anahtarı, şerrin kilidi yapmıştır. Yani bulunduğu ortamda her Hayırlı kapıyı açar, kötülük kapılarını kapatır. Hadisin baş tarafında atladığımız bir cümle var. Her hayır bir hazinedir, her hazineye de bir anahtarla varılır buyuruyor Efendimiz. Şu kula müjdeler olsun ki Allah onu hayrın anahtarı, şerrin kilidi yapmıştır. Bulunduğu ortamda iyilik kapılarını, güzellik kapılarını açar, kötülük kapılarını, şer kapılarını kapatır. Şu insana da veil olsun ki, yazıklar olsun ki Allah onu hayrın kilidi, şerrin anahtarı yapmıştır. Yani bulunduğu her yerde şer kapılarını açar, kötülük kapılarını açar, insanlara zarar verecek, çevreye zarar verecek işlerin yolunu açar ama asla hayır yapmaz, hayır kendisinden meydana gelmez. Öyleyse değerli dinleyenlerim, değerli izleyicilerim, insan sürekli hayır yapmalı, hayır düşünmeli. Hayır yapamıyorsa, imkanı yoksa onu düşünmeli. Çünkü ilerideki sohbetlerimizde, konuşmalarımızda buna değineceğiz. Bir insan güzel bir şeyi yapmayı arzu ettiği halde ona imkan bulamaz da yapamazsa, niyetinden dolayı Allah onu yapmış gibi kabul ediyor. Gününüz hayırlarla dolsun, ömrünüz hayırlarla bereketlensin. Daima hayır düşünen, hayır yapan, şerlerden uzak bir hayat yaşayan insanlardan olmanızı diliyorum. Allah sizleri, bizleri, bütün Müslümanları şerlerden, şerli insanlardan uzak eylesin, muhafaza eylesin. Saygılarımla.